Ülkemizde doğuştan yetenekli on binlerce genç bulunmakta. ÇEV Sanat, iki bin dokuz yılında başlattığı Genç Yetenekler projesiyle ülkemizden dünya çapında sanatçılar yetişmesi amacıyla üstün yetenekli genç müzisyenlerin yurt içinde ve yurt dışında eğitimlerine destek veriyor. ÇEV Sanat, genç sanatçılarımızın kültür ve sanat elçilerimiz olarak dünyada parlayan yıldızlar olması yolunda ilerlemeleri için gerekli her türlü imkanı sağlamaya çalışıyor. Ulusal ve uluslararası sanatçılardan oluşan jüri tarafından seçilen genç müzisyenler, klasik müzik alanında ülkemizi başarıyla temsil etmekteler. Yeni yıldızlar yaratmak için gelin bu çabamıza sizler de katılın. Sizlerin de desteğiyle bu gençleri hep birlikte dünya sahnelerine taşıyalım.
Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Böylesine sevilecek bu dünya, yaşadım diyebilmen için.